Kripto para dünyasından hepinize iyi akşamlar diliyorum arkadaşlar. Kesinlikle bir yatırım tavsiyesi vermeden yaptığımız matematiksel çalışmalara sizlerle birlikte devam edeceğiz. B T C'ye geçmeden önce arkadaşlar bir duyurum var. Öncelikle bundan bahsetmek istiyorum. Benden çok isteniyordu her zaman e, ve bir türlü bunu yerine getiremedim. Ama e, şu an için tekrar şunu belirtmek gerekirse bir Twitter hesabı açtım. Çünkü bir sürü fake hesap var. Adamlar işte Telegram'da, Twitter'da, Instagram'da e, ve benmişim gibi yapmış olduğum paylaşımları, videoları bile neredeyse paylaşıyorlar. E, bu tarz paylaşımlar yapan insanlar gördüm ve bunlardan yoruldum. Bunlar için de zaten gerekli yasal işlemler nelerse neler yapabileceğimle ilgili zaten gerekli bilgileri aldım ve bunlar için de uğraşıyorum. Bunu hemen bir köşeye bıraktık. Yasal olarak kullanmış olduğum kripto para dünyası adı altında ilk defa bir Twitter hesabı açtım arkadaşlar. Bunu da buradan size duyurmak istiyorum. Bu Twitter hesabında neler yapacağımı da kısaca sizlere anlatayım. Bitcoin ve diğer altcoin'ler için ani dalgalanmalar, ani pumplar veya ani dumplar yaşanabilirse ve görmüş olduğum gerçekten önemli bazı coinleri buradan sizlere tekniksel veriler ışığında paylaşmayı düşünüyorum. Bu bir. Önemli haberleri sizlerle paylaşacağım. Yani anında benden bildirim alabilmeniz açısından böyle bir Twitter hesabı açtım. Umarım hepimiz için iyi olur. Ve ilk paylaştığım tweetlerden birisi de arkadaşlar bakın. Şu an daha yedi takipçim var. G L M R şu görmüş olduğumuz bölgelerde özellikle şurada sizlere çok net paylaştığım bir coin. Çünkü çok istenmişti. Yeni listelenmişti ve büyük pump yaşamıştı. Akabinde G L M R'de sizlere bir konsolidasyondan bahsetmiştim ki özellikle KuCoin'de paylaşmıştım bunu da. Buradaki konsolidasyon için yani o videonun sonuna giderseniz G L M R'yi neredeyse beş dakika anlattım ve o sistemi de anlattım sizlere. Ve gerçekten konsolidasyon sürecinde tepki alınabilecek bölgelere, yani daha şu tepelerdeyken şu alanlara gelebileceğinden bahsettim ve bir tepki gelecekse artık bu alanlardan sonra gelebileceğinden bahsettik ki gerçekten mükemmel bir şekilde çalıştı sistem. Ve tam o bölgeye geldikten sonra yüzde otuzluk bir hareket ki bu, bu piyasa süreçlerinde gerçekten küçümsenecek bir hareket değil arkadaşlar. Bunu da sizlere belirtmek istedim. E, takip etmek isterseniz e, aşağıda arkadaşlar açıklama kısmında linkini bıraktım. Oradaki linkten istiyorsanız sizler de takip edip faydalanabilirsiniz. Şimdi buradan hemen B T C'ye geçmek istiyorum. Bitcoin'de arkadaşlar son dönemlerde özellikle genellikle yapmış olduğum paylaşımlarda aşağı yönlü bir beklenti içerisinde olduğumu ve bunun nedenleriyle ilgili elimden geldiğince açıklamalarda bulunmaya çalışıyorum. Şimdi çok fazla teferruata girmeden özet olarak şunu belirtmek istiyorum. B T C şu an için belli bir aralıkta gelgitlerine devam ediyor arkadaşlar. Dün de bunu sizlerle paylaşmıştım. Dünya piyasalarında özellikle türev piyasalarına baktığımız zaman türev piyasalarında da gelgitler devam ediyor. S and P beş yüz bugün pozitifken tekrardan negatife döndü ama burada benim için önemli olan bir şey vardı. Şu görmüş olduğunuz bölgede kırılım ve retest gerçekleştiriyor. Günlükte yarın tekrar sert düşebilir. Dow Jones'a bakalım. Pozitif açıldı ama tekrar negatif bir hale geldi. Nasdaq'a bakalım. Pozitif açıldı ama tekrar aşağı yönlü bir şey geldi. Ve burada haftalıkta Nasdaq'ta size göstermiş olacağım bir durum söz konusu. Bakın çok önemlidir. Şu görmüş olduğumuz bölgelerde tarih yirmi Nisan iki bin yirmi kırılım, retest, akabinde büyük hareket ve şu görmüş olduğumuz bölgelerden bu alana kadar, yani üstünden bir yıldan fazla bir süre neredeyse geçmiş. Evet, iki bin yirmi, şu anda iki bin yirmi ikideyiz. Ve akabinde burada da kırılım, retest ve akabinde hareket gelmiş. Yani bu yüzden bu saatten sonra dikkatli olmak gerekir diye düşünüyorum. Çünkü bakın bu görmüş olduğumuz alanlarda da şu kullandığımız hareketli ortalama devasa mükemmellikte çalışmış bir şey. Bu yüzden işlem açarken bu saatten sonra bana göre dikkat edilmesi gerekiyor. Çünkü biz arkadaşlar diğer bütün türev piyasalarından bağımsız düşünemezsiniz. Tabii ki pozitif ayrışacağı zamanlar olacaktır. Ama bu her zaman pozitif veya negatif ayrışacağı anlamını taşımaz. Bu yüzden dünya piyasalarında genel olarak önemli olaylar gerçekleşiyorsa bunların iyi takip edilmesi gerekir. Bunu da size gösterdikten sonra özellikle burada değinmek istediğim bir durum daha var. Özellikle A B D ile Rusya arasında, Rusya ile Ukrayna arasında bir gerilim söz konusu. Bunu pompalamaya çalışıyorlar. Ve birçok e, analisti dinlediğim zaman hem yurt dışından hem Türkiye'den, yani özellikle Rusya'nın Ukrayna'ya bir güç gösterisi için girebileceğini ve A B D'nin buna nasıl müdahale edebileceğiyle ilgili bilgiler var. Biz bunun hemen ekonomik boyutuna bakacağız. Böyle bir süreç gerçekleşirse altına ve gümüşe dikkat etmek gerekir. Bu bir. Ki özellikle gümüşte ve ons altında belli oranlarda belli hareketlikler gelmiş durumda. Bu yüzden dikkatli olmak gerekiyor. Ons altında özellikle bakın şu görmüş olduğumuz kanal hala çalışıyor ve bu kanalda bir düşen trend var. Ons altın eğer bizler için bin sekiz yüz altmış beş bölgesini geçerse dikkat etmek gerekiyor. Gram altın T L bazına geldiğimiz zaman da arkadaşlar özellikle gram altın Türkiye'de dolar endeksi biraz daha hareket eder. Tabii ki onsun etkisi vardır. Ama dolar belli bir seviyede durduğu zaman eğer ons altında büyük hareketler gelirse bu gram altını tetikleyebilir. Bu açıdan da dikkat etmek gerekir. Burada da bir bayrak flama var. Bunun kırılabilmesi için arkadaşlar öncelikle sekiz yüz on iki bölgesinin geçilmesi gerekiyor. O bölgede günlük kapanışlar görür ve retestler yaptıktan sonra hareket başlarsa o saatten sonra da gram altın istiyorsanız da takip edebilirsiniz. Ama burada özellikle de ons altın ve gümüşte bir hareketlilik söz konusu. Bunlara dikkat etmek gerekiyor. Ve gümüşte bir W formasyonu var benim için. E, ve burada bir ikili dip gerçekleştirmişti. Bu ikili dip özellikle kırılım bölgesi yirmi beş otuz beş bölgesi. Alanı kırarsa yirmi sekiz bölgeleri hedef ki o zaman psikolojik otuz bölgelerine doğru gidebilir. Şu an için bunu bilmiyorum ama belli oranlarda söylemiş olduğum gibi, yani şu görmüş olduğumuz düşen trendle beraber de değerlendirirsek şu an için bu düşen trendin de kırılabilmesi için geçilmesi gereken nokta yirmi dört nokta üç bölgesi arkadaşlar. Özellikle de gümüş takip ediyorsanız özellikle ons bazında bu alanlara dikkat etmeniz gerekiyor. T L bazında takip ediyorsanız da on nokta otuz bölgesinin otuz dokuz bölgesinin kilit bölge olduğunu unutmamak gerekiyor.
B T C'de söylemiş olduğum gibi hala aşağı yönlü bir kırılım. Ee, ya özellikle de O B O kırılımından sonra aşağı yönlü bir baskılanma ve bu piyasalarda var olan tedirginlik, özellikle Fed'in yapacağı açıklanmalara kadar piyasalarda biraz daha dikkatli olunması gerektiğini düşünüyorum. Tekrar belirtmek gerekirse ben en azından Fed toplantısına kadar B T C'de ve altcoin'de de bir miktar yükseliş gelebileceğini düşünenlerdendim ve bununla ilgili zaten videoda paylaştım ama olmadı. Her zaman beklentilerimiz gerçekleşecek diye bir kaide yok. Ama bu saatten sonra biraz daha dikkatli olmak gerekiyor. Günlükte ve haftalık bazda söylemiş olduğum gibi kırılımlar ve retestler devam ediyor. Bu açıdan da takip edilirken dikkatli takip edilmesi gerekiyor. Burada özellikle de şu an için otuz dokuz bin altı yüz bölgesi, yani kırk bin, otuz dokuz bin sekiz yüz bu bölgeler gerçekten değerli. Bu bölgeler altında günlük bağımsızlar, kapanışlar gelirse çok dikkatli olmak gerekiyor. O zaman gerçekten yani altcoin'ler açısından çok farklı şeyler gerçekleşebilir. Burada özellikle de tekrar belirtmek gerekiyorsa bakın şurada hareketli ortalama da neyse buraya geldi. kırk beş bin beş yüz üzerinde, kırk beş bin yedi yüz üzerinde bir kapanış gelmeden şu an için bakın günümüz şartlarında ben bir toparlanma olacağını düşünmem. Tabii ki o bölgelere gelene kadar eğer ani bir hareket gelirse ki bu yüzde dokuzluk bir harekettir ve altcoin'lerde de belli miktarda hareketlilik getirebilir. Ama bir trend dönüşümü açısından özellikle tekrardan yukarı yönlü bir trendin gelişebilmesi için o bölgenin benim için kilit bölge olduğunu tekrar tekrar tekrardan sizlere bahsetmek istedim. Ve burada düşen trend açısından da değerlendirdiğimiz zaman bunu tekrar gösterelim sizlere. Yani bu trend e, özellikle yukarı yönlü kırılmadığı sürece tekrardan aşağı yönlü baskılanabilir ve burada da aşağı yönlü bir kanal var ve hala bu kanal içerisinde hareketine devam ediyor. B T C açısından değişen çok da fazla bir durum söz konusu değil. Altcoin'ler açısından da daha önce de bakın Theta'dadır, farklı coinlerde bir sürü hareketlilikler oluyor. Örneğin bugün bunları tekrar paylaştım ama bakın Theta'da şurada görmüş olduğumuz dört nokta otuz dokuz bölgesi vardı. Bu bölgenin kırılması ve üzerinde bağımsız kapanışlar gelmesi önemliydi ki bakın kapanış mumu tam sınırda kaldı ve o bölgeyi kıramadı. Bugün katıl butonundaki arkadaşlar paylaşmış olduğum bir coin'di. Ve bu bölgelerde özellikle yatay destek ve direnç bölgelerinin ne kadar önemli olduğunu tekrardan görmek gerekiyor. Arkadaşlar burada bakın bazı coinler pozitif olabilir ama B T C hareketiyle beraber baskılanmalar artabilir. Bu yüzden dikkatli olmakta fayda var diye düşünüyorum. En son benden istenen özellikle dünkü yorumlarda bir arkadaşımız özellikle e, evet Kurdo istemişti. Credo özellikle arkadaşlar KuCoin'de var olan coinlerden birisi. E, bu coin takip ediyor galiba arkadaşımız veya abimiz, bilmiyorum. Burada özellikle logaritmik ölçekte bakmış olduğum zaman belli destek ve dirençler benim için yeşil alan kırılmış. Şu an için kırılmaya çalışıyor. Kırılmamış. Özellikle buna bakmam gerekiyor. Evet, kırılmamış. Üzerine gelmiş. Tekrar aslında bir toparlanma görürken aşağı yönlü baskılanma gelmiş.
Burada özellikle de üç elli dokuz bölgesi, yani mavi çizgi olarak belirlemiş olduğum bölgenin önemli olduğunu belirtmek istiyorum. Şu görmüş olduğumuz bölgeler daha önce alıcıların olduğu bölge. Tekrardan buradan alıcılarla karşılaşma ihtimali söz konusu. Ama olur da biz üç elli dokuz kalesini kaybedersek bu coin'de akabinde aşağı yönlü sert hareketler görülebilir. Çünkü buradaki alıcılar satıcılara dönüştüğü zaman işin rengi değişmeye başlıyor. Ve bu bizi arkadaşlar akabinde iki yetmiş bölgelerine kadar getirebilir ki iki yetmiş bölgeleri de şu an için alıcılı bölge olarak görünüyor. Ve kademeli olarak takip edilmesi gerekiyor bu alanların. Burada şu an için dört yirmi bir bölgesi günlükte kırılacak mı kırılmayacak mı bunu bilmiyoruz. on iki saatlikte bakayım, evet kırılmış. Hatta on iki saatlikte indikatör burada nereye bir destek açmış? dört otuz altı kırılmış retest ve akabinde hareket gelmiş ki burada dikkat edilmesi gereken önemli şeylerden birisi. Şu görmüş olduğumuz kırılımlardan sonra ben özellikle e, kapanış yapan mumların iğnelemelerini dikkate alıyorum. Şu an için iğne aşağı, yukarıda da iğne küçük aşağı yönlü baskılanma isteğini gösterir bu. Bu yüzden coinlerde özellikle de takip ederken dikkatli olmakta fayda var. G L M R'ye tekrar geleceğim. Ee, geçen zaman sizlere paylaşmış olduğum bir coin'di. Daha şuradayken özellikle şu alanı geçemediği için aşağı yönlü bu hareketin şu görmüş olduğumuz alanlara bu konsolidasyon süreci özellikle burada sizlere tekniklerinden de bahsettim. Alanlarına kadar geri çekilebileceğinden bahsettim ki bu bölgelerden sonra gelişen hareket ne kadar olmuş arkadaşlar? yüzde otuz beş ki mükemmel ötesi bir tepki almış ve mükemmel ötesi bir hareket gelmiş. on nokta on üç psikolojik bölgesini kırmış, retest gerçekleştiriyor ama yukarı yönlü tekrardan bir hareket gelmesi için on bir nokta yirmi üç on bir nokta hemen şuraya bakalım. on bir otuz yedi bölgelerini geçmesi gerekiyor arkadaşlar. Bunu da tekrardan sizlere belirtmek istedim. Çok fazla altcoin incelememi tekrar söylüyorum. Şu an için mantıksal hiçbir açıklaması söz konusu değil. Gelişmeler neticesinde özellikle arkadaşlar Twitter'ı takip ederseniz orada anlık paylaşımlar yapmayı düşünüyorum. Sizler için en azından faydanız olabilir diye düşünüyorum. Bugün sizlere anlatacaklarım bu kadar. Umarım sizlerin faydasında olabilmişimdir. Sizlerin faydasında olduğunu düşünüyorsanız videoyu beğenip paylaşabilirsiniz. Yeni videolardan haberdar olabilmek için mutlaka abone olup zil butonuna basmanız gerekiyor. Katıl butonundan bana destek verip de arkadaşlar teknik verilerden çok daha önceden haberdar olabilirsiniz. Hepinizi çok seviyor, saygılar sunuyorum.